Herkese merhabalar arkadaşlar. Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlere güncelleme üzerine güncelleme, en çok sevdiğiniz serileri çekiyorum arkadaşlar. Zaten dün sizlere Angel 2.0'ın haritasını çekmiştim arkadaşlar. Birçoğunuz beğendiniz. Bugün de arkadaşlar sizlere Cheer Park, yani Cheer Park değişiyor. Zombi modu geldi arkadaşlar oyuna. Artık hepinizin merak ettiği zombi modu oyuna eklendi. Ve ayrıca artık haftalık olarak açabileceğimiz bir tane sandık var. Sandığın içinden bedava UC çıkıyor. Evet arkadaşlar, BP ile artık UC alabileceğiz. Hemen sizlere göstereyim. Şuradan çanta kısmından mı, neredeydi bir bulmam lazım arkadaşlar. Birazcık zaman alabilir. Bayağı bir karışık çünkü shop kısmındandı galiba. Şuradan Others'a girdiğimiz zaman, Other'a girdiğimiz zaman arkadaşlar buradan shop kısmına girdiğimiz zaman sağ tarafta şurada Treasure kısmı var, kutular kısmı. Buradan alt taraftakine bastığınız zaman gördüğünüz gibi %50 indirimi var arkadaşlar. Weekend, yani haftalık bir tane alabiliyoruz bundan. Ve gördüğünüz gibi BP ile satın alıyoruz arkadaşlar. Şu anda ekranda zaten BP işaretini görüyorsunuzdur. Bu sandığı BP ile açacağız. İçerisinden sandık çıkabiliyor. İşte malzeme sandığı, malzeme sandığı, premium sandık, premium sandık, klasik sandık veya 60 UC çıkıyor arkadaşlar. Haftada bir bu sandığı açabileceğiz ve bu BP ile açabileceğiz. Herkese hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Bedavaya artık oyunda UC satın alabileceğiz arkadaşlar. Şimdi size bunu anlattıktan sonra hepinizin merak ettiği yeni Cheer Parkı ve zombi modunu gösteriyorum arkadaşlar. Yukarıdan Cheer Park, yani eğlence parkına gireceğiz. Hem eğlence parkının yeni halini sizlere göstereceğim. Hem de gelen zombi modunu beraber oynayacağız arkadaşlar. Çok eğlenceli. Bunun aynısı normal bizde de maç kısmına da gelecek. Evet arkadaşlar, eğlence parkında ufak değişiklikler var. Şu anda etrafta böyle şeyler görüyor olabilirsiniz. Mesela şunun gibi tamamlanmamış ağaçlar görebilirsiniz. Bunlar dediğim gibi kapalı beta'da olduğumuz için olan şeyler. Bunlar zaten biliyorsunuz birçoğu eklendi oyuna. Şimdi arkadaşlar şu tarafa şöyle devasa bir yer eklendi. Bu devasa alanda ne yapıyoruz? Büyük ihtimalle burada kapışacağız arkadaşlar. Buranın girişine bir bakayım ben. Bakayım girebilecek miyiz içeriye? Açıldı mı bilmiyorum. Zombi tarafı açık arkadaşlar. Zombi tarafını göstereceğim, merak etmeyin. Şöyle back desek. Tamam, bunu seçelim. Okey diyelim. Buradan herhalde birilerinin gelmesi gerekiyor gibi bir olay olabilir. Çünkü buraya daha giriş yok gibi arkadaşlar. Çünkü normalde bunların önünde panel oluyor. Zaten burası tam tamamlanmamış. Gördüğünüz gibi beyaz etraf. Herhalde içeriye daha oyuncu almıyor. Burada büyük ihtimal arkadaşlar Battle Royale tarzı bir şey olacak. Kapışacağız burada. Şuradan böyle girmeye çalışsak giremez miyim acaba ya? Yok. Daha burası açılmadı herhalde. Şu yukarıya çıkayım. Belki yukarıdan bir girişi vardır. Şöyle selam. Aa bak, buradan normal yürüyerek çıkılmıyor. Enteresan. Daha burayı düzenlememişler. Sadece zıplayarak çıkabiliyoruz. Bakalım burası ne işe yarıyor.
Ha, yukarıda. Aa, buradan izleme yeri yapmışlar. Okey. Bakın arkadaşlar, burada skorlar falan yazıyor. Bir tane de Takashi arkadaşımız var. Buradan çıkabiliyor muyuz peki? Yok, tutunma gelmemiş. Buradan izleme yeri gibi bir şey. Daha burası tamamlanmamış arkadaşlar. Belli zaten. Buradan büyük ihtimalle içeriye gireceğiz. Şöyle hop. Şu alt tarafta arkadaşlar herhalde 5 vs 5 mi olur? 1 vs 1 mi olur? Burada çatışacağız. Burada da seyirciler şu şekilde çatışan arkadaşlarımızı aşağıda izleyebilecekler. Burası daha tamamlanmamış. Tamamlandığı gibi videosunu çekeceğim. Şimdi hepinizin merak ettiği yere tabii ki de arkadaşlar nereye gidiyoruz? Zombi yerine gidiyoruz. Hemen zombilerimizi gösterelim. Şöyle bir tane de yeni silah gelmiş. Buraya eklendi mi bilmiyorum. Bir gidip onu da bakalım zombi yerinden sonra. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık eğlence parkının sonunda bir tane daha alan eklendi. Bu aşağı daha tamamlanmadı. Buradan içeriye gireceğiz. Şöyle bir dışarıdan göstereyim ilk önce sizlere, merak ediyorsunuzdur. Şöyle dışarıdan göstereyim. İçerisi şu şekilde, zaten içeriye gireceğiz şimdi. Buradan panelin önüne girip şöyle training dediğimiz zaman arkadaşlar direkt Codashop üzerinden ben UC'lerimi satın alıyorum. Codashop dünyanın 30 ülkesinde var olan ve bir sürü oyunda oyun parası satan, UC satan firmamız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben şimdi bu sitenin en büyük avantajlarından sizlere bahsedeceğim. 1. Üye olmanıza gerek yok. 2. Kredi kartı, banka kartı, ön ödemeli kartlarla burada satın alabiliyorsunuz. Buradan gelip bunlarla rahatlıkla işlem yapabilirsiniz. Üye olmanıza gerek yok. Hiçbir şekilde onay istemiyor. Sadece tıkla satın al seçenekleriyle satın alabiliyorsunuz. Evet, aşağıdan redeem kısmına bastıktan sonra PUBG Mobile'in burada 660 UC kısmına geliyorum. 65 gibi çok uygun bir fiyatı var. Uygun fiyatlarla rahatlıkla alışveriş yapabilirsiniz. Buraya sadece mail adresinizi yazmanız lazım. Evet, ben şu anda buraya mail adresimi yazdım. 65 TL satın al diyorum arkadaşlar. Ödeme sayfası çıkıyor. Burada ödeme sayfasına bildiğiniz gibi kart numaralarını girmeniz lazım. Ben kart bilgilerimi buraya girişimi yapayım. Evet, kart bilgilerimi giriş yaptıktan sonra buradan direkt Pay Now seçeneği var. Yani satın al seçeneği var. Pay Now'a bastığınız zaman onaylama yerine yollayacak. Telefonunuza bir tane mesaj geliyor. Bu mesaj üzerinden size verilen şifreye girmeniz lazım. Hemen ben şifrenin girişini yapayım. Şöyle şifrenin girişini yaptım ve gönder seçeneğine bastım. Direkt alışverişim tamamlanmış olacak arkadaşlar. Şimdi alışverişimi hemen buradan tamamlıyorum. Evet, şu anda burada close seçeneğine bastığım zaman gördüğünüz gibi bize bir tane burada kod verdi arkadaşlar. Bu kodu nasıl hesabınıza yükleyeceksiniz diye merak ediyorsunuzdur büyük ihtimalle. Yukarıdan Midas Buy sitesine giriyoruz. Bildiğiniz gibi redeem kodlarını sadece PUBG Mobile'ın resmi olan Midas Buy sitesinden yüklemeniz lazım. Ben üst tarafa ID'mi yazıyorum. Buradan tamam dediğiniz zaman oyun ID'niz direkt çıkıyor. Buradan hemen gelip kodumuzu kopyalıyoruz. Hemen buradan tekrardan hediyelere kullan kısmında tamam seçeneğine basıyorum. Bu arada kendi hesabımı öncelikle göstereyim. Hesabımda sadece 100 UC var. Şimdi hemen hesabıma buradan tamama bastığım zaman lütfen doğum gününüzü onaylayın diyor. Hemen buradan doğum günü bilgilerimizi de girelim. Evet, doğum günü bilgilerimizi girdikten sonra burada bunları onaylamamız gerekiyor. Hemen OK seçeneğine bastığım zaman yüklensin mi diyor. Evet, şu anda yükleme işlemini gerçekleştiriyoruz.
Evet, şu anda başarıyla gerçekleştirdi. Hemen oyunumuzu açıyoruz. Şuradan profilimize dönelim. Gördüğünüz gibi 660 UC'miz hesabımıza yüklendi. 770 UC oldu. Bu arada açıklamalar kısmına bana özel kodu var arkadaşlar. Kodoshop/Vezirbey diye bir tane kod var. Oradan satın alabilirsiniz. Hem bana destek olmuş olursunuz. Böylelikle de en büyük sorulardan bir tanesi olan UC'leri nasıl kolay yolla satın alabileceğinizi sizlere göstermiş oldum. Bizi içeriye atıyor. Buraya takım arkadaşlarınızla girebiliyorsunuz. Takım arkadaşlarınızla da girerseniz onlar da tabii ki daha güçlü yaratıklar geliyor. Şöyle bir silah, bu kadarcık silah var. Allah, zombiler geldi bile. Şöyle zombileri hemen atlatalım. Burası arkadaşlar zombilerin bildiğiniz gibi şey vardı. Böyle millet birbirini zombiye falan değiştiriyordu. O haritaya benzemiş ama böyle birbirinizi döndürme mantığı, dönüştürme mantığı yok. Buradan gelen zombileri öldürüyorsunuz. Bunların günlük görevleri var bu arada. Günlük görevlerin dışında da bunu da öldürdük. 7 tur var arkadaşlar. Şu anda ikinci turdayım. Sondaki boss çok güzel olmuş bu arada. Biz bugün canlı yayında bunu girip oynadık çünkü. Siz de canlı yayınlara girip bu güncellemelerden erkenden haberdar olmak istiyorsunuz arkadaşlar. Şu anda ekranda çıkan Nonolive adresimizi takip edebilirsiniz. Zaten YouTube'a zaten arkadaşlar Google'a direkt Vezir Bey Nonolive yazdığınız zaman çıkıyor veya Nonolive'in sitesine girdiğiniz zaman Vezir Bey yazdığınız zaman da çıkıyor. Her gün saat 3'te canlı yayındayız. Hem saklambaç gibi eğlenceli modlar yapıyoruz, hem de böyle güncellemeler geldiği zaman beraber çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle hemen bu turu da tamamlayalım. Arkadaşlar burada az zombi geliyor ama siz takım arkadaşlarınızla birlikte girerseniz buraya o takım arkadaşlarınızla birlikte daha güçlü zombiler geliyor. Ve ayrıca de buraya isminizi yazdırabiliyorsunuz. Dediğim gibi zombi modu normal bizim eski oynadığımız gibi haritalar kısmından map olarak girip oynadığımız modda büyük ihtimalle Ekim ayında gelecek arkadaşlar. Halloween'a yakın geliyor çünkü bildiğiniz gibi. Zaten etrafta da balkabakları falan var Halloween'ın geleceğini buradan da anlamış olduk. Yeni desenler de gelecek. Keleşli Halloween falan vardı biliyorsunuz. Onlar da gelecek. Şöyle şunu da bir bitireyim. Evet, bakalım bizleri neler bekliyor. Şurada 5. tura geçmişiz. Bu arada çok az kaldı. 2 tur sonra bitireceğim burayı. Şöyle. Turlar çok zor değil arkadaşlar. Çok rahatlıkla geçebiliyorsunuz. Bunların biraz daha zorlaştırılacağını farkındayım. Bu kadar kolay olmaz burası çünkü. Yani neredeyse hiç damage yemeden bitirebiliyorsunuz şu anda. Evet, şu anda 6'dayız. Hemen şöyle 6'yı da bitirelim. Sonra gidip yeni silaha bir bakmak istiyorum. Bakın yeni silah eklenmiş mi oyuna? Yeni silahlar beni çok heyecanlandırıyor. Siz de bu güncellemede en beğendiğiniz şeyleri yorumlara yazın arkadaşlar. UC hediyesini mi beğendiniz haftalık açabileceğiniz? Yoksa zombi modunu mu? Yoksa şöyle şunu da öldürelim. Yeni giriş ekranı yani şey ekranını mı beğendiniz? Profil tarafını mı beğendiniz? Bir yazın arkadaşlar. Evet, zombi boss'umuz da geldi. Boss'ta bir sıkıntı var arkadaşlar. Şu odada doğuyor ama odadan çıkamıyor daha. Dediğim gibi bunlar kapalı beta olduğu için sıkıntı var. Boss'u rahatlıkla tek başınıza kesebiliyorsunuz. Şöyle bir kenara çıkalım. Taş atacak. Tamam, taşı attı. Şöyle gidip mermi alalım.
Hop. Bunların da başarımları gelecek arkadaşlar bu arada. İşte burada eğlence parkına girip zombi yok et diye başarım görevleri var. Onlar oyuna eklenecek. Yani başarım yapmak isteyen arkadaşlar da gelip bunları yapmak zorunda kalacaklar. Şöyle şunu da bir öldürelim. Hop. Evet tamam, şu anda bitirdik. 3.17 ile bitirdik. 7'de 7'yi bitirdik arkadaşlar. Şu anda bizi dışarıya ışınlayacak. Evet. Dediğim gibi artık zombi parkına bu şekilde gelebiliyorsunuz. Ben bu arada arkadaşlar bir de sizlere göstermek istediğim bir bitiş ekranı var. Aa, burada bir şey varmış. Bu neymiş? Aha, maça attı bizi. Aa bak, bunu daha ilk kez gördüm ben. Arkadaşlar buradan da bizi direkt training'e ışınlıyor. Vay bak ben bunu bilmiyordum. Bir de training'e bakalım. Arkadaşlar bu arada unutmadan söyleyeyim, 15. sezonda gelecek kıyafetlerinde bazıları belli oldu. Onları da hemen sizlere göstereyim. Arkadaşlar 15. sezonda gelecek çerçeveler bu şekilde. Hemen biz devam edelim. Bakalım bizleri neler bekliyor. Şimdi bunlar normalde sezon 15'te alacağımız maske. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Bunlar level kastığımız zaman verilen maskeler. Maske çok havalı duruyor olabilir ama birazdan birazcık üzülebilirsiniz. Kıyafetimiz de bu şekilde arkadaşlar. 15. sezonda Ranked kasarken bildiğiniz gibi Platinum Diamond seviyeleri falan yükseldiğimiz zaman kıyafetler veriyor. Bu arada vereceği silah da SKS arkadaşlar. SKS. Arkadaşlar ben bu arada SKS'yi çok fazla beğendim. Bunu birçok arkadaşımız kullanacaktır. Kıyafet, maske, işte silah da gayet kullanılabilir bence. Güzel olmuş. Bu arada 15. sezonun paraşütü de bu şekilde olacak. Paraşüt gerçekten herhalde bu sezona kadar verilmiş en güzel paraşütlerden bir tanesi olabilir arkadaşlar. Bundan sonra da zaten Erangel'ı 1.0'ın güncellemesi, yani versiyon 2.0 güncellemesi geliyor. Onun videosunu zaten dün çekmiştim. Merak eden arkadaşlarımız varsa yukarıdan gidip izleyebilirler. Bunlar da yeni gelecek sandıklar arkadaşlar. Şöyle hızlı hızlı göstereyim sizlere. Bir tane yükseltilebilir Uzi gelecek oyuna. Zaten vektör şu anda oyuna eklendi, yükseltilebilir. Vektörümüz M24 geliyor arkadaşlar. Bir tane yükseltilebilir. Çok güzel. Buna UC basmayı düşünüyorum. Başka gelecek bir şey var mı sizlere gösterebileceğim? Şu anda kesinleşmiş olanlar bunlar arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.